Günümüzde 7'den 70'e herkesin kolayca erişim sağlayabildiği internet, güvenli ve doğru bilgi sağladığı kadar kişinin özel hayatını da tehdit edebiliyor. Çünkü internetteki arama motorları dolandırıcıların adeta av tuzağı haline geldi. Öyle ki dolandırıcılar en güvenilir internet sitelerinin adreslerinde bile fark edilemeyecek değişiklikler yaparak kişilerin bilgisini çalabiliyor. Vatandaşın bu tuzağa düşmemesi için yapılması gerekenleri anlatan Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Siber Güvenlik Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Ahmet Ali Süzen, örneğin bir otel sitesinden rezervasyon yaptırmak isteyen bir kişi, site adresinin doğruluğunu çeşitli programlardan teyit ettirebilir dedi.
Bazen çok ufak değişiklikler oluyor. Hani bazen bir virgül, bir harf eklenmesi, bir karakter değişikliği insan ister istemez çok dikkat etmediği sürece bunun kontrolünü sağlamak ve ayırt etmesi çok zor oluyor. Hani bu noktalarda aslında hep tavsiye ettiğimiz belirli sayfalar var. Bu sayfalar herhangi bir şüpheli dolandırıcılık içerip içermediğini teyit ediyor. Kullanıcılarımız ayırt etmekte güçlük çekiyorsa bu sayfalara girip bu sayfada yeşil ve kırmızı şeklinde uyarı veriyor. Ya da adres gibi web sayfasının içeriği daha güncel denetlenerekten ayrım yapılabilir. Eğer farkına varamıyorsak, çok hızlı bir aksiyon almak istiyorsak en azından bu tarz sayfalardan yardım alınabilir. Ama işin hani en temelinde en güzeli sayfayı kendimiz incelememiz gerekiyor. Yani bu noktada yine arama motorlarına daha dikkat çekmemiz gerekiyor. Sayfanın linkini biliyoruz. Ufak ayrımlardan dolayı belki farklılık olduğunu, belki dolandırıcılık amaçlı olduğunu düşünüyorsak otelin ismini arama motoruna yazıp çıkan sponsorsuz bağlantılarla o linkin doğru olup olmadığını teyit edebilir. Bu teyitle güvenli bir şekilde otel sayfasına geçiş yapar.